Turhan Beyke işaretini verdi. Serbest vuruş kullanılacak Bursaspor'da. Muhammed topun gerisinde. Dakika otuz sekiz. Muhammed geldi. Muhammed kale! Müthiş bir gol! Muhammed Demir! Mersin'de müthiş bir gol. Sağ ayağına adeta gol emri veriyor Muhammed Demir. Süper gol, süper. Muhammed Demir o noktaları çok sever. Kariyerindeki doksan ikinci golü, işte golün tekrarı. Nurullah'ı çaresiz bırakıyor. Müthiş bir gol. Muhammed Demir golünü takım arkadaşlarıyla birlikte kutladı Muhammed. Uzun yıllar unutulmayacak bir gol Muhammed'den. Serbest vuruşla takımını bir sıfır öne geçiren golü kaydetti Muhammed Demir. Bursaspor'un bu sezon kaydettiği onuncu gol.